Arkadaşlar o dilime dolanan o meşhur Gömbe köyündeyim şimdi. Buradan Uçarsu Şelalesi, buradan Uçarsu Şelalesi ve Yeşil Göl varmış. Yalnız belli bir yere kadar yol gidiyormuş ama oradan sonra çok fazla rampa var dedi burada konuştuğum kişi. O yüzden arabayı gidebildiğim yere kadar götüreceğim. Gidemediğim yerde de uygun bir yere bırakacağım. Uygun bir yere bırakıp oradan yürüyüşe geçeceğim. Bakalım nereye kadar gidebileceğim, nereye kadar gidemeyeceğim. Bak, dağların dibine geldik. Kaynak suyu, kaynak. Ha. Nasıl çıkıyor buradan ya? Arkadaşlar ben yanlış da gelmiş olabilirim. Çok çıkmış da olabilirim. Acayip bir yokuş var. Buradan öteye gitmiyor araba. Şunun güzelliğine bak ya. Bak durdu şimdi. Ara ara böyle duruyor bu. Bak durdu gene. Ne oluyorsa gene. Ben tanellere çıktım ya. Yanlış mı çıktım acaba? Kamera da karavanda kaldı. Ya şunu ne güzel çıkıyor oradan su ya. Kamera da arabada kaldı. Telefonla çekiyorum şu anda da. O çıkamadığım, arabayla çıkamadığım yokuş var ya, o yokuşu yürüyorum şu anda. Hani buranın sonunda bir şey yok. Aşağıda bir yol sapağı vardı da ben yanlış mı döndüm acaba? Bir de şu araya bakacağım ya. Şu araya bakayım bir de. Bak şurada da yol gidiyor gibi. İncin top oynuyor gene ya. Şurada bir su sesi duydum ben şimdi. O tarafa doğru bir gidiyorum da. Ne suymuş bir bakayım ben bir. Şuradan bir su sesi geliyor. Bak burada da bir şeyler yapmışlar. Traktör tekerim var. Ne var?
O su sesi var ya. Arttı. Arabayı da açık bıraktım ya dağ başında. Terliğine bıcık bıcık gidiyoruz. Şarjım bitiyor. Oo, burada çok güzel su akıyor. Şelalesi nerede bunun ya? Herhalde arkadaşlar aşağıda kaldı bu şelale işi. Bir yol sapağı vardı orada. Bir oraya bir deneyeyim ben. Zaten mecbur deneyeceğim. Araba çıkmıyor. Bak bak güzelliğe bak. Uçarsu Şelalesi. Ben arabaya dönüyorum arkadaşlar. Buradan daha aşağı inemem. Terlik var ayağımda. Şöyle yukarıya da bakmak istemiyorum. Niye? Bayağı uzaklaştım ya arabadan. Şu var ya. Ta orada bak. Arkadaşlar ben ta o aşağıya kadar geri indim. Bir daha sordum. Yeşilgöl'de Uçarsu Şelalesi de bu yol üzerindeymiş. Az önce geçemedim, çıkamadığım yeri geri vitesten çıktım. Geri viteste taktım, çıktım. Şimdi yola devam ediyorum. Geçme, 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 geçme. Arkamda da bir tane bu. Bunun gidişine bak, gidişine. Aşağıda birkaç kişiyle tanıştım ben. Onlar bana söyledi. Dediler ki hocam dedi oradan başka yol yok. Taş toprak var da. Ya dedim ki taş toprak önemli değil. Araba çıkar mı? Benim araba çıkar mı? Bir şekilde çıkar dediler. Dedikleri gibi değil. Bir şekilde çıktı da. Geri vitesten çıktı. Sonrasında manevraydı, şuydu, buydu derken birinci vitesten hır hır gidiyorum ben şu anda. Bak karşıdaki dağların güzelliğine bak. Sesim geliyor mu bilmiyorum ki valla. Havanın da biraz soğumasını bekledim ben çıkmak için. Hararet yapmasın diye. İyi, şu anda gayet güzel.
Yani. Taşlık yola geldik biz. Biraz önce durduğum yerden sonra o çıkamadığım rampa vardı ya. Ondan sonrası taş toprak. Toprak yol yani. Ben böyle gidiyorum. Uygun bir yer bulursam tekrar açarım kamerayı. Görüşürüz. Aşağıda tanıştığım kişiler sonradan geldiler bana, yukarıya kadar eşlik ediyorlar şu anda. Evet. Bakın sizi nerelere getirdim. Şu ağaç ne güzelmiş. Tek başına duruyor da var ya. Bakın sizi nerelere getirdim. Burası neresi arkadaşlar? Burası Gömbe Köyü, Kaş Gömbe Köyü, Uçarsu Mevki. Şu aşağıdan nehir akıyor. Ne nehri bilmiyorum, onu da bilmiyorum da. Bu aşağıdan nehir akıyor. Sesi geliyor mu? Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Size onları hepsini tek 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 göstereceğim. Bak aa, görüyordur orada. Bak. Hemen şurada bak. Nasıl akıyor bak. Ta nerelerden geliyor. Bir az önce dedim ya, bana eşlik ettiler aşağıda tanıştığım kişiler sağ olsunlar. Onlar anlattı biraz buraları bana. Şu ileride bu yol ikiye ayrılıyor. Tam şu noktada ikiye ayrılıyor. Biri sol tarafa Yeşil Göl Uçarsu tarafına geçiyor. Sağ tarafta ova varmış. Oralarda bir ova varmış. Oraya gidiyor. O ovanın oralarda bir yerden geliyormuş bu suyun kaynağı. Bak o ovanın oraya gideceğiz. Yeşil Göl'e gideceğiz. Uçarsu'ya gideceğiz. Bu dağ, bayır buralarda gezeceğiz. Buraların tadını çıkaracağız. En kötü 3 gün, 4 gün buradayım. Yani otobüste ya da karavanımla çıkmak istemedim oraya. İyice dikleşti yollar. Geri vites de kurtarmaz olur. Hiç gereği yok zorlamanın. Alemi yok. Ama ben yarın sırt çantamı takacağım. Hopla. Sırt çantamı takıp dağ, bayır her zaman bildiğiniz üzere her tarafa gideceğim. Önce nereye gideceğim ben? Önce Yeşil Göl'e. Bu istikamette Yeşil Göl varmış ilk etapta. Al suya karşı konuşalım. Bak bak.
Ben gene çok güzel bir yer buldum ya. Şu ağacın altında otururum. Mangalımı yakarım. Of. Manyak manyak bir yer ya. Arkadaşlar siz de gelin buralara. İnanamazsınız ya. Buraların güzelliğine inanamazsınız. Al şuraya otur. Şurada mangalını yak. Gölgenin altında suyun sesini dinle. Daha mı kesmedi? Gel bu kayanın tepesine çık. Suyu izle, suyu. Şu aşağıda var ya bak değişik bir ağaçlar falan var. Ne ağacı bilmiyorum ben onu da. O ağacın orada da taşlar var, kayalar var. Git oraya da oturabilirsin ya. Git oraya da otur bak. Şuralara var ya. Otur. Şurada oturacağın yerler var. Git otur oralara. Mükemmel bir yere geldim. Mükemmel, mükemmel. Ben buralara var ya, nerelere göstereceğim size. Ne güzel yerlere göstereceğim ben size. Ha internet çekiyor mu? İnternet çok zor çekiyor arkadaşlar. Video yükleme konusunda sıkıntı çekeceğim. Olsun. Sırayla yüklemeye çalışacağım ben videoları ama siz şu anda hangi videoyu izliyorsunuz bilmiyorum. Ben en son aklımda kalan Gökbük Kanyon'un tepesi olması lazımdı. Siz Gökbük Kanyon tepesini izlerken ben şu anda Gömbe <laughs> bu sefer doğru söyledim bak. Gömbe tarafındayım. 3 gün 4 gün buralarda kalacağım. Ya gel şuraya da gel. Şuraya. Şuraya var ya. Bak buraya da gel. Düzlük alan. Al. Otur. Şurada otur ya. Bak. Şurada suyunu izle. Semaverini yak. Mangalını yak. <coughs> Arkadaşlar bayağı zorlu bir yol geçirdim ben. Çok dik yollardan geçtim. Kimi yerde karavan çekmedi. Geri vitesten çıktım. Ama geldim mi geldim. Ben gelirim. Ben gelirim ya. Ben mutlaka gelirim ya. Şimdiye kadar çıkamadığım, gidemediğim tek yer ne o? Baranda Gölü oldu. Orası da insanın çıkacağı bir yer değil arkadaşlar ya. İnsanın çıkacağı bir yer değil. Onun dışında geri viteste de olsa ben buraya geldim. Buraları size de göstereceğim. Kendim de göreceğim.
Al. Şu manzaranın eşliğinde bugünlük benden bu kadar diyorum. Ben dinlenmeye geçeceğim arkadaşlar. Belki akşam ateşinin başında görüşürüz. Belki hiç kamerayı açmam. Şuranın tadını çıkarırım. Bilmiyorum, duruma göre bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar çok fena gök gürlüyor. Hava da kapandı bu tarafa doğru. Şu tarafa açık ama bu tarafta hava çok kapalı. Gökte gürlüyor acayip. Toprağa da girdik biz gene ama bir sorun olmaz umarım ya. Bak bak. Duydun mu, geldi mi sana? Umurumda değil var ya. Ben bu otobüsten şu yokuşları çıktım ya. Bataklık olsa neye yarar? Ben gene çıkarım oralardan. İşin özü şu. Bu yağmur yağar. Ben de ateşimi yakamam burada. Bana bir etkisi bu olacak bu işin. Şu ağacın altında. Bak bak. Sandalyemi koyduğum yeri gördün mü? Oradan aşağıyı nehri izle. Neyse ya. Bugün herhalde ateş yakamayabilirim. Belli olmaz. Hava çok kötü çünkü yağacak gibi. Ama ben yarın o Yeşil Göl'e gideceğim. Var mı gidemez diye. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben bundan sonra takılacağım biraz buralarda ya. 3-4 gün buradayım zannedersem. Yeşil Göl var. Uçarsu var. Bahsettikleri ova var. O ovaya da gitmek istiyorum ben. Bulunduğum yerden yaklaşık 12 kilometre menzilleri var. Yürürüm ben, önemli değil. 12 kilometrede bir şey yok. 2 saatlik yürüyüş. Tırmanış falan varsa 2,5 saat. Ben yürürüm yürürüm. Oraları göstereceğim size. Ben kendim de göreceğim. Hiç benden kaçmaz. Dolu mu lan?
Acayip bir yağmur başladı arkadaşlar. Lan ben sandalyeyi dışarıda unuttum ya. Artık yapacak bir şey yok ona da. Benim ateş yalan oldu. Şu ağacın altına yağayım mı? Geliyor mu? Geliyordur ya. Çok şiddetli yağıyor. Nasıl bir yağmur ya, bir anda çöktü. Çok şiddetli bir yağmur başladı arkadaşlar ya. Bizim ateş yalan oldu. Arkadaşlar yaklaşık 1 saat, 1 saat 15 dakikadır yağıyor bu. Ara ara öyle bir rüzgar esiyor ki benim bu otobüsü sallıyor. Acayip ya. Bir anda nasıl çöktün sen öyle? Açılacak gibi duruyor. Bir anda tekrar kapanıyor. Açılacak gibi oluyor. Bir anda tekrar kapanıyor. Bir arkadaşımız demişti öyle nehir kenarlarında dururken bu üstten üst kısımlara yağmur yağarsa dikkat et gibisinden bir şeyler söylemişti. Demek ki tam olarak dediği buymuş. Ben hava durumundan anlaşılır diye tahmin ediyordum ama hiç anlaşılacak gibi hali yok. Sandalyemiz yazık oldu ya. Oo bak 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 bak. Sandalye düştü. Oğlum lazım o bana da. Esiyor, acayip esiyor. Sen neymişsin ya? Oo. Darbuka gibi çalıyor vallahi var ya üstten. Size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama acayip bir yağış var ya. Böyle taneler de var ya iri iri. Sandalyeyi alaydım. Ya lan ya ne oluyor sanki ya? Ben buralara kadar çıkmışım. Daha geri döner miyim? Hiç öyle bir şey var mı? Ne yapabilir ki en fazla? Üstümüze kaya yuvarlanacak bir yerde değiliz. Şurada dağ var ama tabi bizim buraya kadar gelmez herhalde. Zemin toprak ama bu otobüs her türlü çıkar ondan. Yırtar da çıkar ondan. Su seviyesi buraya kadar gelmez. Ya oturalım biz ya. Oturalım oturalım.
Arkadaş dağın başında fırtınaya yakalandık ya.